<laughs> Çok eğlendim. Neyse. Merhaba. Öncelikle ben Asya. Kanalımdan belli olduğu gibi adım Asya. <laughs> Ay çok kötü oldu. Neyse evet. Yarın yani cumartesi yani beş Haziran K-pop yarışması var. K K M ya da K K M K K M artık nasıl okunuyorsa iki bin yirmi bir iki bin yirmi bir falan filan. İşte onun için bir video çekmeyi düşündüm. Ben de bu yüzden şu an video çekiyorum. Ha, alkış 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 alkış. Ee, şimdi tırnak randevum var. Tırnağımı hayatımda ilk kez manikür yaptıracağım. Ondan sonra kuaföre gideceğim. Saçımı fön çektireceğim. Ondan sonra geleceğim. Sonra uyuyacağım. Sonra sabah altıda uçak. Sonra oradayım. Yani kısacası böyle. Bunun için de video çekeyim dedim. Belki sizin de merak ettiğiniz şeyler olur. Bunun için bir açıklama yaparım falan diye. En sonunda da büyük ihtimalle nasıl başvuru yapılacağını vesaire anlatırım eğer bilmeyen varsa. Sizin için yardımcı bir video olmuş da olur. Öyle. Şimdi de kapatıyorum çünkü tırnak randevusuna gidiyorum. Adının ne olduğunu bilmiyorum. Ha, manikür. Maniküre gidiyorum. Evet.
Smooth like butter.
Evet, artık yoldayım. O videoyu çektikten iki dakika sonra falan yola çıktım. <laughs> Çok önemli bir detaydı gerçekten. Neyse. Öyle. Ya of, ne diyeceğimi bilemiyorum gerçekten. Hani Türkçem A sıfır seviyesinde falan olması gerek. Çünkü yani bu kadar konuşamamam ne bileyim garip. Neyse artık görüşürüz. Evet, şimdi tırnaklarımı yaptırdım. Burada Aleyna ablam var. Nerede? Hemen göstereceğim. Bir saniye. Evet, orada. İşte orada. O da el sallıyor. O da yaptı. Bir de burada ki abla yaptı. Adınız neydi? Hayır. <laughs> Canan abla yaptı. <laughs> Teşekkür ediyorum. Çünkü bayağı güzel oldu. Benim çok hoşuma gitti. İlk kez yaptırmama rağmen. Evet öyle. Şimdi eve gideceğim. Sonra da kuaföre. <laughs> Görüşürüz. Evet.
Ne diyeceğim ben?
<laughs>
<laughs> Ee, evet, e, İlkem Gökçe ben.
Şey...
Ee, <laughs> ne, ne anlatayım, ne istersin?
Evet, neler yapıyorsun?
<laughs> Hacettepe Üniversitesi'nde Diş Hekimliği Fakültesi'nde okuyorum.
Evet.
Bunun dışında e, şu an e, aktif olarak bisikletle uğraşıyorum ama triatlon yarışlarına hazırlanıyorum. Yüzüyorum, koşuyorum, pedallıyorum ve Asya'yı takip ediyorum.
Her şeyi.
<laughs> Başarılar diliyorum şimdiden.
Evet.
Çok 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 öpüyorum. Korona var diye öpemiyorum ama çok öpüyorum.
Aa.
Çok öpüyorum.
<laughs> Olsun.
Çok kalp.
Kalp.
Hemen kalp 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 kalp.
Böyle böyle.
<laughs>
Evet, şimdi eve gidiyorum. Hatta gelirken İlkem ablayla karşılaştık. İlkem abla benim işte salondan tanıdığım biri. Ne kadar oldu? Herhalde bir üç yıl, iki yıl mı? Öyle bir şey, uzun zamandır tanışıyoruz yani. O da işte anlattı zaten kendini. Hacettepe'de falan üniversiteyi kazandı. Hem de ilk girişinde falan. Çok seviyorum kendisini. Bir de Yasemin abla var. O çok istemedi çıkmayı da. O da yine salondan arkadaşım, spor salonundan. Onu da gördük. Pasta yapmışlar. Aleyna ablanın pazar günü doğum günüydü. Onun için erken bir kutlama yapmışlar. Pazar hani yasak var falan diye. Öyle. Onlarla da Aleyna ablanın doğum günü kutladık onlarla. Öyle. Benim tabii haberim yoktu. Öyle denk gelince şey yaptım ama olsun, çok da sorun değil. Ay, evet, şimdi gidiyoruz. <laughs> Ça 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 ça. Ça ça ça. Şu an ay saçım vallahi çok kötü ya. Neyse, şu an teknik olarak eve gelmiş bulunmaktayım göründüğü üzere. İşe bak sen yahu, öyle şey mi olur? Aa. Neyse, kısaca size şeyden bahsedeyim. K K M yarışmasından bahsedeyim. Öncelikli olarak K K M ya da K K M bilmiyorum. K K M demek daha güzel sanırım. Ben K K M diyeceğim. K K M yarışması Kore Kültür Merkezi'nin düzenlediği bir K-pop yarışması. Buna işte katılım gösterebiliyorsunuz. Bunun tarihleri var elbette. Genel olarak yılların, yılın, yılın, yılların, yılın bu zamanı, bu zamanı, ne oluyor bu zaman biliyor musunuz? Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Mayıs zamanları oluyor. Ama koronadan dolayı Haziran'a ertelendi. Eğer yanlış bir bilgim yoksa şu an durum böyle. beş Haziran'da, yani yarın yarışma olacak. Katılım için ne yapıyorsunuz? Kore Kültür Merkezi'nin sayfasına giriyorsunuz, diyorsunuz ki ben katılacağım. Ama bunu kendine diyorsunuz. Kendinize diyorsunuz. Ondan sonra dans videosu çekiyorsunuz. O yıl içerisinde olan bir dans ile işte maksimum bildiğim kadarıyla bir yıl önceki dansa kadar bir sınırlama var diye biliyorum. Bu K K M yarışması içerisinde. İşte kardeşim çok bağırıyor. Umarım sesi gelmiyordur. Bir dakika. Hemen şunu halledeyim. Hallettim. <laughs> Tamam. Şimdi şöyle. Ne diyordum ya? Ne dediğimi unuttum. Ee...
Evet, işte K K M düzenliyor vesaire dedim. Ee, başvuru şartları falan görünüyor. Ailenizin, ailenizden herhangi birinin Koreli olmaması gerekiyor. Anne, baba, herhangi biri, hiçbiri Koreli olmayacak. Tamamıyla Türk olmanız gerekiyor bu konuda. Ve e, başvuru için de e, dans için katılacaksanız, vokale çok hakim değilim ama bildiğim kadarıyla yine onu da anlatırım. Dans için başvuracaksanız, bir saniye şunu şöyle ayarlayayım. Heh. E, diyorsunuz ki ben dans için başvuracağım. Gidiyorsunuz hemen bir dans videosu çekiyorsunuz. Atıyorum bu yıl hangi şarkı çıktı diyelim. Geçenlerde Aespa Next Level çıktı. Yapıyorsunuz. Aespa nasıl okunuyor bilmiyorum ama Aespa diyorum. Umarım doğrudur. Her neyse. Aespa Next Level yapacaksınız. Koyuyorsunuz onun şeyini, dansını. Aynı zamanda istediğiniz herhangi bir dansı daha koyabilirsiniz. Ya da sadece Aespa Next Level da yapabilirsiniz. Ama güncel bir tane şarkı olmak zorunda. Ve üç şarkıya kadar çıkartabilirsiniz sanırım bu şeyi. Şarkı birleştirme olayını. Bence iki yapın. Çünkü iki daha rahat olur. Ya da mesela iki tane şarkı yapıp bir tane daha ekleyin. Yani üç tane. Neden böyle bir açıklama yaptım onu da bilmiyorum. Üç tane de yapabilirsiniz. <laughs> Allah'ım çok kötü konuşuyorum. <laughs> Her neyse. Yani kısacası bunun videosunu çekiyorsunuz. Daha sonrasında YouTube'a yükleyip Kore Kültür Merkezi'ne e-mail ya da Gmail, artık elektronik posta olarak atıyorsunuz. Onun da e, başvuru başvuru <laughs> başvuru formu oluyor. Ben onu bir arkadaşımdan aldım. Çünkü inanın ben de nereden bulunduğunu bilmiyordum. O yüzden arkadaşıma söyledim işte. <laughs> Geldim. Evet. Hala geliyor ama neyse. En azından az geliyor. Sinirlendim. Bir an bir sinir geldi. Neyse. Çok fazla neyse dedim. Tamam. Ee, başvuru formunu doldurup başvuru formuna göre e, götürüyorsunuz işte. E, götürüyorsunuz dedim, e-posta atıyorsunuz yani. O formu doldurup YouTube linki falan istiyor. İşte video başlığı şudur budur falan. Onların hepsi yazıyor orada zaten. Onları okuyup ona uygun bir şekilde postayı attıktan sonra size geri dönüt geliyor işte. Ee, geçtiniz geçemediniz. Ona göre de Kore Kültür Merkezi'ne gidiyorsunuz ya da gitmiyorsunuz. Artık o, o artık geçip geçmemenize kalmış artık onu da, onu da bilmiyorum yani. Evet. Yani kısacası bu kadar. Aslında gerçekten çok kolay bir başvuru bence. Yani çekiyorsunuz videoyu, atıyorsunuz. Bence şöyle ki e, videonuza yapabildiğiniz kadar az edit yapın. Çünkü hani Oynanmış deyip belki de sizi kabul etmeye de bilirler. O yüzden her ne olursa olsun e, editi en az şekilde tutmaya çalışın. Mesela, mesela hızlandırma falan kullanıyorsanız o kesinlikle zaten öyle bir şey yapamazsınız. Kesinlikle kullanamazsınız ya da o tarz şeyler. Hani belki zoomlama falan pit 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 olabilir ama bence tamamıyla dansınızı göstermek için olduğu için kullanmamanız daha iyi olur. Ama diyorsunuz, diyorsanız ki ben çok iyi zoom yapıyorum, çok iyi edit yapıyorum, neden yapmayayım? Evet, neden yapmayasınız yani, yapın gitsin yani, çok da <laughs> önemli değil. Ben yapamıyorum şahsen. Hiçbir şey bilmiyorum daha. Bilgisayarımda programın adını unuttum. Ve Vegas Vegas Pro on yedi. Aynen. Vegas Pro on yedi var. Bahar diye bir arkadaşım var. Onun sayesinde yükledim. Bugün de buraya nereden geldim biliyor musunuz? Deneme sınavından geldim. Çıktım geldim. on bir on ikiler birleşik yapılıyor. Ortalama seksen kişi falan girmişti herhalde. yirminci olmuşum. Hem de on ikiler arasından. Bakın ben on birinci sınıfım daha. Ki bu hafta doğru düzgün ders bile çalışamadım yani. Ve sınav çok zordu bu arada. Gerçekten çok zordu. Ve buna rağmen hani matematiğim önceki matematiklerimden daha yüksek geldi. O yüzden mutluyum. Evet. <laughs> Bu kadar. Az önceki videoyu bir daha izleyeyim dedim. Ağzımın şurasında bir şey vardı. Videoyu izleyince fark ettim. Şey bu et mi ne kalkmış artık ne deniyorsa ona. Çok sinir oldum. <laughs> Çok gıcık oldum. Her neyse. Bu kadardı. Bu, bunu söylemek için açtım bir daha, bu kadar. <laughs> Bye. Smooth like butter. Criminal undercover. Geri geldim. Çünkü banyomu yaptım. Şimdi de kuaföre gideceğim. Sesim gelmedi değil mi? Kuaföre. Evet. Let's, let's go. Dışarıda insan olması kendimi çok garip hissettiriyor. Böyle video çekerken insanlar bakıyor ya, böyle bir değişik oluyorum. Ne bileyim. Utanıyorum sanırım. <laughs> Harika. Keşke bu ekran büyüse ama büyümüyor. Burası çok pis. Ahududu dolu her yer ve ayağım yapış yapış oluyor. Aşırı sinir bozucu bir şey. Bakın şurada. Şurada bir yerde işte oralarda. Evet yani işte oralarda bir yerde kısacası. Yaklaşık otuz saniye sonra orada olmuş olacağım. <laughs> Geldim. Kuaföre. Şey, neyse içeriği göstermeyeyim şimdi, birileri vardır, rahatsız olurlar falan. Annem yanımda, tam olarak burada. Ama diyor ki ben girmeyeceğim videoya diyor. Niye diyorum? İstemiyorum diyor. Niye girmiyorsun anne videoya?
<laughs> Görmek istemiyorum dedi.
Görünmek istemiyorum.
Görmek istemiyormuş kendisi. Malum kimliğini gizli tutmayı tercih ediyor. O yüzden <laughs> videoya gelmiyor.
Aynen. Tanınmış bir insan olmak istemiyorum.
Evet, sanki bunu çok kişi izleyecek anne. Allah'ım yarabbim, en fazla yüz kişi izler. O da tanıdık akraba, sağdan soldan, neyse. Öyle işte. Biraz bekliyorum şimdi. Randevulu ama randevusuz gibi bir şey olarak geldiğim için şu an sıra beklemem lazım. İçeride saç boyama falan var. Öyle. Bu kadar. Bye. Sıra bana geldi. Evet, bu Nergiz abla. <laughs> Benim kendisi kuaförüm olur. <laughs> Genel olarak her zaman buraya geliyorum. Salon Nergiz. Buralara Instagram adresini koyarım yine. Bakabilirsiniz. Çok başarılı. Tanıtmak ister misin kendini?
Başarılar diliyorum tatlım. Ben Nergiz Karadeniz, Asya'nın kuaförüyüm çocukluktan beri.
<laughs> Evet.
<laughs> Ve başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. <laughs> Evet, şimdi kapatıyorum. Çünkü kuaför zamanı. Bitti. Bu kadardı. Şimdi annemle beraber. Anne bari elini göster ya.
Merhaba.
<laughs> Annemle beraber eve gidiyoruz. Canım annem. Öyle. Yemek yiyeceğim. Sonra büyük ihtimalle biraz çalışır, uyur. Sonra da uçağa, yola gideriz. <laughs> Bye. Bye. İşte sihir. Haha. Hmm, ne kadar mutlusun anne. <laughs> Çok mutlu görünüyorsun.
Sen illa beni koyacağım bir yere yani.
Evet, koymam lazım.
Ama lütfen ben öyle gizli ünlülerden olmak istiyorum.
Ay. <laughs> Kimin annesi? Aa, sen de. Koymazsam seni koymayacağım. Kimi koyacağım be? Aa.
Aa olmaz.
Aa.
Biliyorsun sevmem öyle gösterişleri ben.
Ay, ay aman, aman. <laughs> Yemek zamanı. Oo, burası biraz dağınık. Bence burayı çekmeyeyim. Neyse. Evet, eve geldim. Saçımı bu kadar. Hiçbir şey yaptırmadım. Sadece fön. <sighs> Şimdi yemek zamanı.
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード。噂の Dreaming Girl 忘れないで。でも気持ちは伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな。青い影が揺れる街角。君の君の虜にな。